E, Killjoy'u takip ediyorsunuz, anlatacak size.
Herkes burada mı?
Evet.
Siz bu yerdeki sarı çizgide duracaksınız. Buradan başlayacaksınız, tamam mı? Ben base'in tam karşısında olacağım. Burada. Ve arkamı dönüp yeşil ışık, kırmızı ışık diyeceğim ve lafın bittiğinde geriye döneceğim. Eğer hareket eden biri olursa onu vuracağım. Hiçbir şekilde skill kullanmayacaksınız. Burada amacınız bana yakalanmadan yanıma kadar gelebilmeniz. Hazırsak başlıyoruz.
Biz hazırız.
Tamam. üç deyince ha, hemen değil. bir, iki, üç. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Bakayım hareket eden var mı? Yok. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
<laughs>
Bir dakika bekleyin.
Çok eğlenceli lan bu. <laughs>
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Oğlum siz nasıl oynuyorsunuz?
Onu gördüm.
Oha.
Onu gördüm.
Ah be. Ah be Şahin. <laughs>
<laughs>
Hey.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hop. Arkadaş. <laughs> Vuramıyorum.
Ah be Tweet'i.
Twitch hep ikinci gidiyor ya.
Şuradan bakalım biraz daha.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hop. Aa!
<laughs>
Hay anasını. Ah lan.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hop.
Ah be.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hop, Gekko'yu gördüm.
Ah be İlyas. Bu az, az kalmış.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Oh, Sky, çok özür dilerim.
<laughs>
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Oha.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aha.
Oba, neon kaldı. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
O.
Ama ben onu gördüm.
Ah be. Arkadaşlar bu el
Ama iyiydi. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
<laughs> ben de oynuyorum burada.
Gö- Hani hareket edeni gördüm ama kim olduğunu bilmiyorum. <laughs> Yeşil ışık, kırmızı ışık.
<laughs> Ordu gibi oynuyorlar.
Evet evet. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hop, seni gördüm.
Ha, kim gitti? Fix'i gitti.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Jett'i de gördüm, Phoenix'i de gördüm.
Ah be.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Çok özür dilerim, seni de gördüm. O yeniden doğma açıkmış.
Ya o Titi.
Onu bir kapatır mısınız Tweet'i? Onu bir kapat. Tamam.
Teşekkürler.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aha.
Hop, Gekko, çok özür dilerim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ah be.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Şahin.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Oğlum korkuyorum. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aha.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
<laughs> Hareketlere bak.
Helal olsun ya. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
A- Aha.
Ama ama.
A, gelmedim ama.
Tamam. Hayır şeydeyken gördüm. Neyse sorun yok. Sarı çizgi geçtiyse sorun yok.
Geçti geçti.
Tamam. Onu not edin o zaman.
Tamam, rush, rush alacağız. Şahin kaldı.
Sen niye hareket ettin gülüm?
Allah Şahin. <laughs> Evet, bu el tek kazanan Rush oldu arkadaşlar. Ah be.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Oo, hızlı geldiler bu sefer.
Evet ileride. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Ah be döner.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Omun. O şey arkadaki tekrardan Shine.
Aha Şahin.
Tekrardan.
<laughs>
Karbon gitti ya. Yeşil ışık, kırmızı ışık. O Gekko iyi gidiyor. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Oğlum sen gittin.
Aa, düştüm.
Şeyler oldu.
Geldim geldim de bu arada ben arkamı döndüğümde Gekko'yu hareket ederken görmüştüm. Sen onu gördün mü ona göre vuracağım.
Hareket.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Lan ben gördüm buradan oğlum Pixie.
Ha, bu sefer gördüm. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
<laughs>
Yeşil ışık, kırmızı ışık. <laughs> Korku filmi gibi. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Evet, tweet aldı. Tweet'i aldı, tamam. Şimdi diğerlerine bakıyoruz.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Ama onu gördüm.
Geçti ama. Ama geçti.
Hayır geçememişti. Havada zıpladı. <laughs> Neyse tamam sen geçti diyorsan geçmiştir. O bana hasar vuruyor.
Geçti geçti.
Ne kadar ayıp. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Geçti geçti.
Helal.
Evet arkadaşlar.
Helal olsun.
Şahin, Tweet'i, Leo Bitton.
Tabii efendim.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
<laughs> Tiplere bak.
<laughs> Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Oo.
<laughs> İyi refleksti. <laughs> Tövbe bismillah. Hop Reyna'cığım.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Reyna'cığım buraya gel. Buraya gel buraya. Gel buraya gel. Buraya gelir misin? Hile yapma lütfen. Diskalifiye olursun. O Reyna kim?
Masal görünmezlik açmış. O Reyna'yı bu arada şey yapar mısın? Atar mısın?
Ne? Sen düştün ki.
Aa düştü. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aa Şahin.
<laughs> Şahin git. Şahin Masal şey gör...
Ölümsüzlük kapı.
Ya Şahin onu kapatın çünkü şey oyunun bug'a giriyor.
Tekrardan
Düşüyorum bu sefer. Tamam. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Kırmızı ışık.
geçti.
Helal olsun.
İlyas geçti.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
<laughs>
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Aha.
Yeşil ışık, kırmızı ışık. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Sakin ol, gördüm. Hayır, geçmeden gördüm.
Oğlum geçmedi mi? Nasıl?
Geçmeden gördüm. Gerçekten kayıt alıp bakabilirim.
Geçtim kanka. Harbi geçtim.
Geçti. Ben öyle gördüm.
İyi geçti diyorlarsa da değil. Çünkü pingim olduğu için de öyle görmüş olabilirim.
Hatta bıçak vurdum geçtiğimi göstermek için.
O yüzden şey yapamayacağım.